Selam arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle beraber bayram hazırlanma vlogu çekiyorum. Şimdi birazcık makyajımı yaptım, saçımı da yaptım. Saçımı da maşa yaptım. Şöyle bir kalın şey vardı, maşa vardı. Saçımı teker teker yapmadım arkadaşlar. Başımı şöyle eğdim. Sonra üstte kalan kısımları yaptım. Daha pratik oluyor. 5 dakikada falan yaptım. Şimdi cilt makyajımı da yaptım. Eyelinerımı da çektim. Maskaramı da sürdüm. İş bitti. Şimdi kullandığım ürünleri göstereceğim. İlk başta şu. Bu Missha'nın mıydı bilmiyorum ama Missha'nın herhalde. Bunu sürdüm. Ondan sonra BB krem sürdüm. Bu en açığı herhalde. Ondan sonra maskara olarak bu MAC'in micro brush'ını kullandım. Eyeliner olarak da göz kalemi kullandım ama şu MAC'in Teddy'sini kullandım. Böyle tatlı duruyor bence. Far olarak da Wet n Wild'ın şunu kullandım. Her şeyi anlattım, şaka mıyım neyim? Şimdi şu simden sürelim mi sürmeyelim mi arkadaşlar? Bence gerek yok ama. Aa, yapış yapış bu. Ben şimdi hızlandırmayı alayım. Hazır olunca size çekeyim. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı çekimde hiç beğenmediğim için kullandığım şeyleri tekrardan göstereceğim. Kaşımı şey yaptım. Taradım. Sonra Flormar'ın Brow Up Highlighter'ını kullandım buralarıma. Kontür falan hiç yapmayacağım. Çünkü kontür yapınca çok büyük gözüküyorum. Ver alsaydım. Şimdi dudak kalemi arayışındayım arkadaşlar. Bir sürü göz kalemi var ama. Bu biraz koyu mu? Evet. Şimdi bunu süreceğim. Ruj da süreceğim, geleceğim. Bu da MAC'in Soar. Gözükmedi ama yine de göstereyim, Soar. Öyle, hadi bye.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bindik, gidiyoruz. 4 kişiyiz arabada.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar.
İyi bayramlar İncicim. Bayramını enişten dileklerimle kutlarım.
Oo. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldim. Bura nere bilmiyorum yani. Beni bıraktılar. Ben şimdi üstümü giyeceğim. Ve babamgille babaanneme gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ve üstümü giydim. Dümdüz bir kombin yaptım. Kot ve üstüne tişört çünkü giyecek kıyafetim yok benim. Şimdi annem bu dediğimi duydu. Dolaplarını çatlıyor dedi. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar parfüm sıkacağım. Ne sıkacağıma karar vermem lazım. Şimdi size biraz parfüm önerisi yapmaya karar verdim. Şimdi bu Mad'ın G103. Bu Good Girl muadili. Çok güzel bir koku. Ama Good Girl daha güzel ama bu apayrı güzel bir koku yani. Şimdi şöyle bir kokumuz var. Bu da Bargello'nun 199. Bu da Kürdijan. Çok güzel bir parfüm bu da. Biraz ağır, erkek kokusu gibi duruyor. Unisex bir koku zaten. Sonra bu Bargello'nun 228. Bu da Libre muadili. Ama o kadar da güzel değil. Madınki daha güzel.
Evin neşesi geldi, evin neşesi. Evin neşesi.
Hayatım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bu Zara'nın çok güzel parfümü. Çok havalı bir parfüm bence. Bu Feel Sets Nightfall Zara'nın. Çok güzel bir koku. Sonra Amber. Bu da Victoria's Secret'ın. Bu çok naif bir koku abi. Bildiğin camdaki kızdaki Nalan'ın kokusu gibi. <laughs> Çok güzel bir benzetme yaptım. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, şimdi Elvin'le kahvaltımızı yaptık.
Ben de varım.
Eymen de var burada. Amcam da var.
Yeah. Çekoyaz da var.
Evet arkadaşlar, şimdi bayramlaşıyoruz.
Money money money.
Sırayla. Herkes sırayla. Sıraya geç yani cami.
Çok merak ettiğiniz için. Sahne bizim baba.
Biraz para verecek bana.
Asıl sıra bir daha.
Teşekkür ederim.
Al bir tane.
Yengesi. Öyle öyle.
Ama Miraç öpmedi beni. Miraç öpmedi Miraç.
O bilemiyor. Yengesi. Geçecek. Metan da şaşırdı ne oldu diyor. Sen de
Gel Metan. Metan gel. Metan gel Metan.
Miraç gel.
Miraç Teşekkür ederim.
Ha. Al Mehmet abi de burada. Ha. Gelinler anne gelinler ne yapıyorsun? Gelinler.
Metan babaanne para dağıtıyor. Metan bir dakika, Metan da yol açacak.
Bir de sana yok.
Sen bir daha iste, sen ayrı açsın. Ayrı bir.
Herkese bir saniye.
Bakıyor. Babaanne para verdi.
Baba bak.
Onu da veriyor.
Oo. Oh, maşallah. Ha.
Yenge baksana oturduğu için gözükmüyor.
Vallahi. Vallahi üç kere sakladım.
Eymen gel. Eymen
Üç kere. Çift geldi. Üç tane geldi.
Falan yere götürüyorum.
Dur dur yok ben daha sıradayım.
O annemin arkadaşı.
Senin o senin.
Ben öyle ayarladım. Adamın içinden geldi.
Evet arkadaşlar.
Sen de alıyor musun? Sen de al para, sen de.
Gel. Gel.
Al, elini öp al.
Öp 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 öp.
Elini öp.
Gel. Al gel.
Çok komik.
Öyle parası var oğlum.
Tamam gel.
Al, cebine koy cebine.
Ben ilacı veriyorum.
Mama alırız onunla, çabuk kraker alırız.
Anneye ver anne.
Baba hadi git Metan'dan al.
8, 9, 10. Aferin.
Evet arkadaşlar, şimdi çocuklar şeker toplamaktan geliyor bakın.
Ben geldim, yoruldum.
Geldi arkadaşlar, yoruldu.
Yoruldum ben.
Kimse bir şey vermiyor diye kızarak geldi.
5 kuruş verdiler abi.
Kuruş
Üretilmiyor bile. Üretilmeyen şey verdi. Bakın şeker toplamışlar.
Elvin!
Videonuzu çekiyoruz.
İşte bağırdık. Rezil olduk gene. Hala gidiyorlar. Tiplere bak hele. <laughs> Toplanmışlar. Ay ben bir kere şey yapmıştım. Eski videomu izleyenler bilir arkadaşlar. Biri Kinder Joy vermişti bize. Böyle bir koşuk. Nerede
Oha, Kinder Joy mu verdi?
Muyuz? Güzel yaşıtlarımla keyif arkadaşlar.
Evet. Kuzenim cips keyfi. Rıza enerji insan.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenimle keyif yapıyoruz. Burada bir yerde Doridos'umuz var.
Cips keyfi.
Cips keyfimiz var.
Evet kuzenimle cips keyfi. Burada çekirdeğimiz de var. Burada kuzenim de var.
Enerji içeceğimiz de var.
<laughs> Burada Suriye bakkaldan aldığımız çikolata var. Evet. Kuzenlerle piknik yapmayacağız mı kuzenlerle lan? Oğlum İnci'ye karışan karşısında beni bulur. Hayırlı cumalar. Hayırlı bayramlar.
Oy.
Kuzenlerimle dondurma keyfisi.
Burada içeceklerimiz de var. Burada dondurmamız da var.
Enerji içeceğimiz.
Enerji içeceğimiz de var.
Günaydın arkadaşlar. Ben burada uyuyakalmışım. Bir baktım. Babaanne evindeyim. Hala.
Ben de.
Hayla. Hayla.
İnci beni uyandırdı.
Evet arkadaşlar. Uyandırdık. Elvin de bayağı ayılmış gözüküyor. <laughs>
Anne. Sevgi yenge geldi.
Bu da benim bayram şekerim.
Ben de kızımı hemen alır gelirim dedim.
Evet arkadaşlar, beni al.
Akşam kıyamadım kızımı. Hungur hungur uyuyordu dedim.
<laughs> Hungır hungur uyuyormuşum. <laughs> Arkadaşlar.
Hungur hungur uyuyunca kızımı da dedim kaldırmayayım. Güzelce yatsın.
Abi ben böyle düşünceli bir adam görmedim.
Güzelce bir yatsın dedim. Benim tatlı kızım dedim.
Arkadaşlar normalde bir günlük vlog çekecektim ama hadi ikinci günde çekeyim, hadi iyisiniz. İnşallah atarım. Neyse. Şimdi ben kahvaltımı yaptım ama onlar için bir şeyler alacağız.
Ben yiyemem canım sağ ol.
Ne şeker kalmış.
Tatlı kuru pastalardan bir kilo da kuru pasta. Sen kuru pasta kime yapıyorsun hocam? Mahmut Bey. Gerek yok hocam.
Şu olabilir. Su böreği alacak mısın?
Oğlum olmaz diyorsun ya. Şu şeylerden mi?
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim dediğim gibi. Şimdi elimde kim var? Asel Su var. Asel Lina var arkadaşlar. Şu an yüzünü göstermiyorum çünkü paylaşmıyoruz hiçbir yerde. Sadece arkasını görebilirsiniz yani kızımın. Yerim ben bunu. Bugün tam 21 günlük arkadaşlar. Yani yarı kırkını doldurdu diyorlar. Bebeğim. Bebeğim. Arkadaşlar çok seviyorum ben bunu. Uf. Selam arkadaşlar, bayramın 3. günden hepinize merhabalar. Biz şimdi Fatma teyzeyi ziyarete geldik. Yani bayram ziyaretine geldik. Öyle. Hazırlanırken falan da video çekmeyi unutmuşum. Biraz kısa bir video olacak, kusura bakmayın dostlar. Dostlar. Bizim bir tane hocamız var. Bize hep dostlar diyor canım hocam.
Ya dayımla karşılaştık.
Adamda ne tasa var, ne dert var. Koyar, açar, balkonda oturur.
Enişteme bir viski lazım, o da yapmıyor lan. Bir de viski sever ya.
Vallahi
Ondan sonra görüşürüz. Onun çocuk oldu. Ben hastaneye gittik ya. Sonra
Evet arkadaşlar, şimdi Masar abiden çıktık. Onlar da yeni Umre'den gelmişlerdi. Yani Ramazan'dan önce gelmişlerdi. Bize de şöyle şey vermişler. Seccade ve hurma. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi Demet Evler'e gidiyoruz. Çünkü orada da dualamız var. Evet arkadaşlar, şimdi ablamgil beni alacak. Onlar gelsene kadar biz de yürüyüş yapıyoruz. Demet Evler Parkı'nda, değil mi babişkom? Değil mi babişkom?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ablam, eniştem ve Aselsi beni almaya geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yedik, çıkıyoruz. Arkadaşlar Aselsu da burada.